Çin'in Sichuan bölgesi Deyang şehrindeki uyuşturucu operasyonu bir anda rehine eylemine dönüştü. Polisten kaçan uyuşturucu satıcısı bir binaya girdi ve burada karşılaştığı kadın ve çocukları silahıyla rehin alarak kendisine canlı kalkan yaptı. Bir bezle 5 rehineyi bağlayan ve kendisi de onların arasına girerek binadan çıkan saldırganla polis arasında bir saate yakın pazarlık yapıldı. Daha sonra polisin bir anda harekete geçmesiyle saldırgan yakalandı, rehineler de yara almadan kurtuldu. Uyuşturucu satışı zanlısı ölüm cezasıyla yargılanabilecek.